Selamlar herkese. Ben Karikatür Evi'nden Selen.
Ben de Anıl, Selen tanımayanlar için Karikatür Evi'nin nadide çok iyi öğrencilerinden bir tanesi, rica ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Bugün Selen'le beraber bir karikatür yapma peşindeyiz ama henüz karar vermedik ne yapmamız gerektiğine.
Benim küçük bir aklımda bir şey var. Mesela burada bir tane ördek var.
Bakayım ben de.
Şöyle bir tane garip bir ördek, göz fışkırtan.
Biraz böyle çılgın bir tip ya bu. Peki bunu niye çiziyoruz mesela? Şimdi karikatürde bizim hep burada da anlattığımız bir şey var. Bir şeyi olduğu gibi çizmek hani biraz resmetmek oluyor ama onun içerisine bir fikir katmak aslında bizim amacımız oluyor biliyorsun.
Ya, karikatür sonuçta ve daha çizgi film karakterimsi.
Evet.
Bunlar gibi daha insan değil. <laughs>
Ya onlar da çizgi filmimsi tabii. Biraz daha bozuk anatomilere sahipler ama bunun kadar çılgın değiller.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Biz de tabii şimdi bunu çizerken ona bir fikir bulsak ne konuşturabiliriz ona?
Mesela bunu biz sıkıyoruz ya. Mesela iki kare olsun. Birinci karede şey olacak. Ben çok sıkıldım ya falan diyecek. İkinci karede de bir insanın eli gelecek böyle kenardan. Biri onu sıkacak böyle. O anlamda dememiştim. Bu sıkmaktan bahsetmemiştim. Bu anlamda söylememiştim gibi. Sıkıl, bak sık gibi.
Yani bu biraz böyle oyuncak veya işte ne bileyim ördek olduğunun farkında. Bunu bir de tutan ekstra bir kişi var, bir insan var değil mi?
Evet.
Onun elini görüyoruz galiba.
Evet.
Biraz sinir bozucu ve güzel <laughs> bence.
<laughs>
Yani sinir bozuculuk zaten bizim böyle soyadımız gibi bir şey.
Evet, karikatürleri komik ve esprili çizmeyi tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gidiyor normal şeye göre.
Bence de öyle. Ve içinde bir saçmalık olmasını da seviyorsun.
Evet.
Ayrıca absürt olmasını seviyoruz. Selen, şimdi aslında benim kafamda bir karede bir şey çizmek vardır. Yani genelde böyle karikatürleri tek karelerde falan çizmeye çalışırız. Çünkü bir andan, bir kesitten bahsederiz. Ama bazen tabii iki karelik şeyler de çizebiliyoruz. Bunun sebebi neydi?
Bunun sebebi mesela an değişimi olması böyle mesela bir yerde normal dururken bir yerde yürüyor gibi. Mesela bizimkinde de normal dururken bir yerde sıkılıyor mesela.
Evet, yani arada böyle atıyorum belki 5 saniye bile geçse yeni bir zaman olduğu için, yani bir gelişim olduğu için yeni bir panelde, yeni bir karede çiziyoruz. Bence güzel bir detay bu. Ama tabii bazen çok üşeniyoruz ama <laughs> şimdi galiba üşenmememiz lazım. O zaman başlayabiliriz. Şimdi ilk kareye biz bu ördeğin doğal halini, yani burada böyle duran halini yapıyoruz. Şimdi ilk karede zaten sıkılgan olmasını istiyoruz karakterimizin. Sıkılgan olmasını da zaten yani ifade dediğimiz şey de kaş, göz ve ağızdan oluşuyor biliyorsunuzdur. Onu güzel bir şekilde yansıttığımız zaman gayet istediğimiz şeye ulaşmış olacağız.
Tabii şu an taslağını çıkıyoruz. Sonra gene mürekkeple çizeceğiz değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Selen, senin Pokemon'larla aran nasıl?
İyi ya, seviyorum.
Orada bir tane böyle Psyduck miydi ismi galiba, değil mi?
Ha evet evet. Evet.
O biraz andırdı bana.
Biraz saftirikti o.
Şimdi buradaki ördeğin mesela pek böyle eli kolu bir şey yok ama ben biraz yapmak istiyorum.
Yok hocam şurada. Bak elleri.
Var mı? Bu eli mi gerçekten?
Evet hocam arkaya gitmiş elleri.
Ha, ben bunu kuyruğu gibi algıladım.
Hocam kuyruğu en arkada şurada.
Arkaya atmış, böyle biraz hafif yatıyor gibi.
Hı hı, şöyle.
Aa, tamam.
Birazcık garip oldu. Bizim çok tatlı oldu. Benimki hayalete <laughs> benziyor.
Sen biraz böyle resim resim çizdin ha.
Hı hı.
Böyle yani gözünün kılcal damarlarına kadar yaptın. Şu göz belki buna göre biraz küçük mü kaldı?
Evet, ben de öyle düşündüm.
Biraz böyle seçip belki büyütebiliriz.
Bu
Ne dersin?
direkt en baştan çizmek yerine.
Benim eskizim bitti gibi şu anda. Ama tabii ki ilk karenin eskizi bitti.
Hocam büyüklük oldu mu sizce?
Biraz daha büyüyebilir. Burada tabii biraz gözümüze güveneceğiz. Yani çok da milimetrik ölçmüyoruz. Devam edebiliriz.
Karikatür olduğu için her şeyin eşit olması zorunlu değil. Ben sadece şeyi merak ediyorum. Niye direkt, mesela şu an dijitalden yapıyoruz. Niye direkt mürekkeple yapmıyoruz?
Hı hı. Ama yani dijital atsan da aslında yine kağıtta nasıl direkt mürekkeple çizemiyorsak, yani çizemiyorsak derken bu beceriyle alakalı bir şey değil.
Ya
Her an hata yapma durumumuz var çünkü.
mürekkebi silebiliyoruz dijitalde.
Silebiliyoruz ama mürekkep bizim aslında emin olduğumuz, kendimizden emin olduğumuz o çizgiyi kağıda yansıttıktan sonraki bir aşamamız ya. Yani bir kere de çizmek her zaman hataya çok açık bir şey.
Hı hı.
Sürekli geri almaya güvenmemek lazım. O hem yorucu hem de zaten emin olmadığın bir çizgiyi çizdiğin için yanıltıcı da olacak. Sonrasında çok yani şikayet edebilirsin biten işten dolayı. O yüzden hani bir şeyi aslında iki kere çiziyoruz psikolojisi çok doğru bir psikoloji değil. Biz zaten her zaman mürekkepli şeyi sunuyoruz insanlara. Hemen hızlı bir şekilde güzel bir kompozisyon yapmaya çalışıyorum. Güzel kompozisyon dediğimde aslında en basit kural karakterleri biraz ortalamaktır.
Bu aslında ördeği çizmek de o kadar da kolay değil yani normal.
Değişebilir tabii. Yani şimdi buraya mesela çok bağlı kalarak çizmek biraz zor gelebilir ama biraz da ama ben kendi çizgimle yapayım falan derseniz daha kolay olabilir belki. Bir şeyin aynısını çizmeye çalışmak değil, ondan aslında faydalanmak. Şöyle gibi değil mi bak?
Hı hı.
En kaba haliyle. Gaganın ucu şöyle bak. Böyle yaptığımız zaman olumsuz yapıyoruz. Şimdi ilk karemiz bitti galiba değil mi?
Hı hı.
Gayet figürümüz de güzel ortalandı.
Sadece konuşma balonu. Lazım.
Evet, yani zaten konuşma balonumuz çok kısa bir cümleden oluştuğu için çok kabaca şu tepesine bir balon yeri açabilirim. Plastik ördeği tutan kocaman bir el yapıyoruz. O elin sahibi çok önemli değil bizim için. Sadece bunun sıkılma anı çok önemli. Ve biz yine benzer bir kadrajda, benzer bir kompozisyonda sadece buraya bir el getireceğiz. Benim şimdi tavsiyem şu olacak. Tabii ki bir şeyi her seferinde tekrar tekrar çizmek en güzel yol ama burada şöyle bir şey yapacağım. Ben şimdi bu ilk
Kopyala yapıştır mı?
ne kadar sevmediğimi biliyorsun değil mi? Lütfen bunu söyle. Ama şöyle bir yol göstereceğim arkadaşlarımıza. Herkes için bu arada bunu yapıyorum zaten. Şimdi bundan bir tane kopyaladım. Üç parmakla aşağıya getirebiliyorsunuz. Hızlı menü açılıyor. Bundan bir tane yapıştırdım ve bu şekilde taşıdım. Ama bu demek değil ki ben bunu aynen bu şekilde kullanacağım. Şimdi ben bunun opaklığını düşürüyorum. Opaklık da zaten şu layer'daki N harfinden yapabiliyorsunuz.
Hocam sevmiyorum dediniz.
Opaklığı şöyle ama göstereceğim yolu kullananlar olacak.
Kopyala yapıştır.
O yüzden gösteriyorum. Bence sen de kullanacaksın bu arada.
Büyük ihtimalle.
Ama sevmiyorum, onu söyleyeceğim tekrar.
<laughs>
Çinilerken kendi elimizle çizeceğiz yeniden. Ve buradaki bu eskizde
Tabii çimerken üstünden geçeceğimiz için.
yine bir farklılık olacak. Ve zaten değiştirmemiz gereken bir poz var. Altta kalan ördek katmanımız aynı kalırken gözleri farklılaştıracağız. Yani sadece değiştireceğimiz yerleri değiştirelim. Bir animasyon mantığıdır bu.
Ben de yapacağım.
Patlatmak istediğim gözleri ayrıca çiziyorum. Şöyle gibi düşündüm ben. Mesela ağız da aynı şekilde şöyle açılabilir.
Şöyle diş yaptım.
Olur. Klasik iki diş değil mi?
Tavşan dişi.
Hem vücudu hem de değiştirdiğim diğer organları birleştirdim katman olarak ki artık bu yeni haliyle bu ördeğe hükmedebileyim. Yeni bir katman açıp el çizeceğim ve bunu da tam olarak ördeğin etrafından geçirmeye çalışacağım. Tam olarak şöyle tutan ve sıkan bir el yapıyorum.
Şöyle sıkça sıkan böyle oldu.
Evet bak aynen şu el. Yani bizim bir yumruğa ihtiyacımız var. Bu yumruk biraz böyle korkutan bir el insanları. Mesela sen el çizmek konusunda nasılsın sence?
Hocam yani anlatmayayım yani. <laughs>
<laughs> Şimdi el biraz böyle korktuğumuz bir şey ama bazı yöntemler çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. O da nedir? Aslında elin içini bir, yani gövdesini daha doğrusu bir yuvarlak olarak kabul edersek parmakların bu yuvarlağın dışında kalması. Ama yumruk yaptığımızda tabii ki bu yuvarlağın içinde kalması gerekiyor parmakların. Neden? Çünkü böyle yaptığımız için ve tabii ki parmaklar olabildiğince kısalıyor falan. Şimdi onu göstereceğim zaten.
Hocam ben genelde yumruğu mesela bir nasıl desem önce bir daire çiziyorum, sonra içine şöyle yarım oval gibi şeyler çiziyorum genelde.
Evet. Evet, doğru. Ben de öyle yapacağım zaten. Büyük bir yuvarlak yapıyorum. Bu yuvarlak elimizin gövdesi. Açık bir el yaptığımız zaman parmakları bu şekilde dağıtırız. Ama yumruk yaptığımız zaman artık her şey bunun içerisindedir. Aslında şu anda eskizim oldu bile yani. Tabii parmakların biraz böyle birbirinden ayrılması önemli olabilir. Her birinin bir gövdesi, bir hacmi var çünkü. Bunları belli ettikten sonra fazla olan çizgileri silebiliyoruz. Sen buraya geleli ne kadar oldu hatırlıyor musun hiç?
1-2 yıl olmuştur illaki.
Karikatür evini mesela bu videoyu izleyen arkadaşlara nasıl anlatırsın, nasıl tarif edersin?
Nasıl desem çok böyle bazı okullar vardır hep zorlar böyle şunu yapmak zorundasın bunu yapmak zorundasın gibi okullar vardır ya kurs okulları. Onların zıttı. Daha rahat çalışmalar yapıyorsun.
Bunu ben olumlu anlamaya çalışıyorum, değil mi?
O anlamda işte.
Evet. Buranın öyle olmasının sebebi aslında biraz işin kendisiyle de alakalı. Yani çizim işleri aslında biraz böyle göz korkutuyor. Ben bazen hak verebiliyorum. Yani ilk zamanlar belki benim için de öyleydi ama karikatür zaten kendi tanımı gereği birazcık böyle rahat olmak, biraz daha serbest olmak.
Mesela resimdeki gibi karikatür şey değil. Mesela nasıl diyeyim şu kurala göre yapman lazım değil. İstediğin şekilde yapabiliyorsun.
Evet. Yani çok genel kurallar var. Yani o kuralda aslında biraz şey, yani böyle yaparsan daha iyi olur tarzında kurallar.
Evet, öyle kurallar.
Biraz daha hayal gücümüzle, biraz daha bizim gördüğümüz şekilde bir ifade etme durumu var. O da herhalde biraz daha rahat geliyordur.
Burada her yıl festival kuruluyor, çizgi festivali diye.
Evet.
Genelde Yoğurtçu Parkı'nda oluyor.
Sen onlara da geliyorsun o zaman, değil mi?
Evet.
Güzel.
Hatta benim bir tane anım var orada. Bir tane yazar vardı. Şimdi adını hatırlayamadım. Ben onun bir tane karikatür kitabını almıştım. Çizim kitabı böyle öğrenme amaçlı. Sonra o yazarı fotoğrafı vardı kitabın üzerine. Babama dedim, aa baba bak bu adam sana benziyor falan dedim babama. Ama adam da oradaymış. Ben adamı görmüyorum. Adam tezgahın arkasında beni dinliyor böyle.
Benziyor mu gerçekten bu arada?
Bayağı benziyordu. Evet.
Gerçekten mi ya? Keşke ismini hatırlasan ya. Ben de merak ettim şimdi.
Hediyeler de veriliyor. Mesela çanta, kalem, defter gibi.
Tabii orada çizerler gelmekle kalmıyorlar. İmza günleri yapıyorlar, söyleşiler yapıyorlar, canlı çizimler yapıyorlar. Onlara da herhalde katılıyorsundur, değil mi?
Tabii Katılıyorum ve eğleniyorum da. Mesela imza aldım. O dediğim karikatür kitabı alırken mesela o kişiden de imza almışım. Şunun adını katiyen hatırlamıyorum nedense. Hocam ben çinlemeyi bitirdim.
Beni biraz bekleyeceksin, çok üzgünüm. Ekleyecek bir şeylerin var mı?
Yok bence. Ben sizi mi bekleyeyim yoksa boyamaya geçeyim mi hocam?
Geçebilirsin tabii, ben biraz hızlanmalıyım tabii bu arada. Selen, sen mesela ileride çizimle alakalı ne düşünüyorsun? Hayatında olmaya devam eder mi sence?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Ya başka bir mesleğim olur ama gene de yanında çizime devam ederim.
Yani tam bir kariyer odaklı yaklaşmıyorsun çizime belki. Yani belli olmaz bu arada. Ama ileride çok ünlü bir çizer de olabilirsin yani, onu da bilemiyoruz.
İnşallah.
Hatta belki burayı hala hatırlarsın, unutmazsın yani.
Unutmam.
Yarın bir gün böyle çok ünlü falan olursan, çok başarılı dünya çapında falan biri olursan benden bahseder misin <laughs> bir yerde?
Hocam büyük ihtimalle bahsedeyim çünkü benim ilk hocam. Kaç yıllık hocam oluyorsunuz siz?
Bahsedersen çok sevinirim çünkü ben yani.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Şurada iki tane şey fark. Bu tırnaklar niye bu kadar küçük ve buradaki tırnak niye yok? Sadece ucu kapanmış.
Adamın tırnağı öyle olabilir Selen. Sen acaba büyüdüğünde beni mi eleştiriyorsun acaba?
Hayır.
Şuraya da biraz gösterelim ama değil mi? Biraz daha içeride kalıyor çünkü. Ben biraz çözünürlüğünü galiba düşük tuttum ve böyle kenarlarda küçük beyaz boşluklar kaldı. İzleyenlerin dikkatini belki çekebilir. Şimdi ben sadece şunu ekleyeceğim Selen. Ben böyle biraz tek renk bırakmayı sevmiyorum. Çok küçük tonlar atacağım. Bunu çok basit bir şekilde yapacağım. Hem de izleyenlere bir tüyo vermiş olayım. Gölge atmak veya ton atmak nasıl söylüyorsak aynı katmanda yapmamanız gereken bir şey. Çünkü gölgenin yoğunluğundan, tonundan falan sonradan memnun olmayabilirsiniz. O yüzden yeni bir katman açıp bu yeni katman çok önemli. Şimdi bu katmanın 3'e bir kırpma maskesi işlemi uyguluyorum. Bu da şu demek oluyor. Benim artık 3'te yaptığım her şey alttaki katmana etki edecek demek. Ben genelde lacivert veya mor seçiyorum. Sanki altta beni engelleyen hiçbir şey yokmuş gibi çok serbest bir şekilde boyamaya başlıyorum ama tabii gölge düştüğünü varsaydığım yerleri. O da nedir? Mesela soldan bir ışık geldi diyelim. Bu da demektir ki ördeğin sağ tarafı, sağ kısmı birazcık böyle gölgede olacak. Yani mor olacak demek. Şimdi buradaki layer'ın modunu biraz değiştirmem lazım. Buradaki modu karart veya çoğalt artık, yani multiply veya işte darken'dı galiba. Darken olması lazım. Şimdi bunun katmanını da birazcık soluklaştırdık. Multiply'e getirdiğim katmanımda çok rahatlıkla mor atabilirim. Gördüğünüz gibi mor aslında çok morluğundan biraz bir şeyler kaybetti ama altta gördüğünüz sarı katmanını da birazcık içine alarak koyulandırdı. Ben bu yöntemi bayağı bir seviyorum ve faydalı buluyorum.
Hocam yer çizgisi çekeyim mi? Çünkü bu havada duruyor gibi gözüküyor.
Evet, yer çizgisi önemli. Zeminde duruyor mu durmuyor mu, hayalet gibi mi falan, onları ayırmak gerekir. Doğru.
Benimki biraz klasik kaldı sizin yanınızda. Normal çizim kaldı da. Siz birazcık 3D'msi çizdiniz.
Ya o işte biraz gölgeden dolayı, yani o ton farkından dolayı. Bir de böyle küçük bir efekt eklemek istiyorum. Yine yeni bir katman açıp yumuşak uçlu bir hava fırçası alıyorum. Böyle animelerde falan da gördüğümüz bir efekt vardır. Böyle bir çember oluşturan diagonaller. Tabii diğer kareye de taşmaması lazım. Çok sıkıldım dedik. Şimdi çok sıkıldım yağdan sonra hemen bir tane çoğaltalım. Buraya da getirelim aynısından. O anlamda dememiştim. Peki Selen, ne diyorsun?
Abi,
Çizimler bitti. Ne diyorsun? İçine sindi mi mesela?
bence çok güzel oldu. Hayalimdeki gibi oldu.
Bu önemli bir şeydir çizerin kafasındaki gibi çizebilmesi. Genelde çok tatmin etmez. İnsanlar bazen çizdiklerinden tatmin olmaz ama bu böyle diyorsan gayet güzel.
Tamam.
Çizimimiz bittiğine göre herhalde artık ufak ufak bir kapanış yapsak nasıl olur Selen?
Bence güzel. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve yorum yazın lütfen.
Sen buna evde hazırlandın <laughs> galiba.
<laughs>
Bu kadar hazır. Bak bunu aslında bizim söylememiz lazım bu arada. YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram'da takip etmeyi aslında unutmamak gerekiyor. Ben tabii ki bunu hatırlamadım. Çok teşekkür ediyorum bu katkıların için.
Rica ederim. Eğer bu videoların devamını sıklıkla takip etmek istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Sadece bildirimler sayesinde video geldiğinde hemen haberdar olabilirsiniz.
Ve hemen o an izleyebilirler değil mi?
Evet.
Hiç başka bir şey yapmadan. Vallahi müthiş. Ben hiçbir şey söylemiyorum artık. Selen'i duydunuz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Çok sahte güldüm.
<laughs>